Daha önce Ankara'da birçok restorantımız oldu, farklı işletmelerimiz oldu. Bu işletmeleri artık taçlandırmak istedik ve Ankara'nın en iyi yerini bulmak istedik. Şu anda bulunduğumuz konum Kuzey Efekt A V M. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir manzarada konuşlandık. Ve burada çok kaliteli misafirlerimizi ağırlayıp balığın en lezzetlisini, mezenin en lezzetlisini tattırıp manzarayla bunu süsleyip bir numara olmak istiyoruz. Personellerimiz seçilmiş, güzel bir kadromuz var. Ee, sizlerin de görmüş olduğu gibi aslında personellerimiz bizi seçiyor. Bizim de bir farkımız var.
Değinecektim buna biraz. Bir ayrıcalığınız var diye sizler söylediniz.
Evet. Yani personellerimize diyoruz ki bizimle çalışmak ister misiniz? Bu atmosferi bizimle beraber yaşamak ister misiniz? Buraya gelen kitleye bizimle beraber hizmet etmek ister misiniz diye bir teklif sunduk. Onlar da bizimle beraber bu güzel manzarayı lezzetlerle beraber misafirlerimizi çok güzel, çok kaliteli bir şekilde ağırlamak kaydıyla bizimle birlikteler.